Ya babacığım ya lütfen üzme kendini. Bak yine bunalıma girme sakın.
Nasıl girmeyeyim Eda? Anan vaktiyle bana bir kere bile masaj yapmadı. Şimdi Umur'a yaptığı muameleye bak.
Aman baba, kendini kıyasladığın adama bak. Umur Bey kim, sen kimsin?
Damadım onu yarı yolda bırakmışmış. Oh olsun. İnşallah şirketi batar da sürünür. Dudu dahil kimse yüzüne bakmaz inşallah.
Baba, hiç sana yakışıyor mu böyle şeyler? Hem beddua etmek iyi bir şey değil. Sana geri döner.
Ne dönerse dönsün yahu, bundan kötüsü ne olur? Köpek oldum.
Of baba of ya. Artık farkında mısın bilmiyorum ama durumunu kabul etmen lazım.
Değişeceğini bilsem, bir gün eski halime geleceğimi bilsem susacağım. Ama bu adam annenin hayatında olduğu sürece ben bilfiil köpek olarak kalacağım. Bir dakika, bir dakika. Ben bunu niye düşünemedim?
Neyi?
Annen dedi ya, Betüşler taşınırsa biz de mecburen taşınırız diye.
Ee?
Taşınırsak Umur'la görüşemez. Kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek zavallı Dudu. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur dedi ya. Böylece Umur'la ayrılacaklar.
Aslında doğru söylüyorsun.
Hay, ben bu işi çok sevdim. Geçti gitti bile sinirim. Sen derdine yan Umur.
Hı. Patron. Çok teşekkür ederim size ben. Gerçekten o ev harika. Çok güzel bir ev. Bahçesi falan da varmış. <laughs> Çocuklar çok sevinecek buna.
Ay, ben nasıl ayrılacağım evimden, güzel kafemden, Suzan'dan, Firuze'den? Of Sadık, of.
Sihirle getiremem ki. Nerede olduğunu bilmiyorum. Acaba yukarıda mı?
Anne anne, anne anne uyan.
Çilek sen misin? Uyanığım. Hayırdır?
Seninle konuşmam lazım anneanne, çok acil.
Geleyim mi hemen?
Yok sen gelme, müsaitsen ben gelim. Şimdi herkes uyuyor.
Tamam, bekliyorum.
Merhaba anneanne.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Geç otur şöyle. Konuşalım. Merak ettim.
Dedemle teyzem nerede?
Teyzen uyuyor, deden de bahçede.
Zaten yalnız konuşmamız daha iyi olurdu.
Tamam, seni dinliyorum.
Babam başka bir iş bulmuş. Haberi var mı?
Evet, haberim var. Umur amcan söyledi.
Ne abim ne ablam ne ben taşınmak istemiyoruz.
Ya Betüş?
Aslında o da babamı çok sevdiği için bu işe bir şey demiyor. Ama o da kafeden Suzan teyzeden ayrılmak istemiyor.
Çok haklılar ya. Ben de istemem. Şimdi onlar Ankara'ya taşınacak diye ben de şatoyu Ankara'ya taşımam gerek.
Diyorum ki anneanne, sen bir sihir yapsan diyorum. Babamın aklına şu iş değişime fikrini çıkartsan. Ben öyle sihirleri bilmediğim için sana geldim.
Taşınmayı düşünene kadar ben bunu niye düşünemedim? Hay aklınla bin yaşa.
Betüş'e söyledim. İyilik perileri, fanileri kararlarıyla doyuramaz dedi.
Ben oynarım arkadaş. Bu sihir işe yarayacaksa oynarım.
Yani yapacak mısın?
Tabii, hem de hemen şimdi. Ama bu sihir uzun sürebilir. En iyisi sen eve git. Senin yokluğunu fark etmesinler. Ben işi bitirince size gelirim. Merak etme.
Teyzemi çok özledim. Onu öpüp geliyorum.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.